İzleyicilerimizin aklında kalsın diye birkaç tane kitap göstermek istiyorum. Birincisi Emil Durkheim, çok önemli bir 19. yüzyılın en önemli sosyologlarından biri. Ahlak ve Toplum adlı Pinhan yayınlarından çıkmış kitabı var. Birincisi mesela bunu öneriyorum. Yani seküler ahlakın önemine vurgu yapar. İkincisi David Hume. Ahlakın ilkeleri üzerine bir soruşturma. Çok önemli bir eleştiridir bu aynı zamanda. Yani olağanüstü mesela bir Calvin eleştirisi yapar. İnanamazsınız. Ben bunları okuduğumda çok şaşırmıştım. Yani Calvin'i kabataslak biliyordum. İşte o Protestan tarikatının lideri ama bu kadar derinlemesine eleştirildiğini ilk defa burada gördüm. Yine benim çok yararlandığım Michael Tomasello'nun ve zaman zaman da paylaştığım İnsan Ahlakının Doğal Tarihi var. Bunu öneriyorum. Yine Ayrıntı Yayınlarından çıkmış Walter Sinnott Armstrong'un Tanrısız Ahlak adlı kitabını öneriyorum. Bir tane son kitap daha, Vicdan, Ahlaki Sezginin Kökeni. Şimdi bu kitapları okuduklarında bunların hepsi felsefi açıdan değerlendirir. Yani işte David Hume bunların en önemli, kuşkuculuğun da en önemli ne diyelim filozoflarından biri. Çok önemli bir sosyolog zaten Durkheim ve diğerleri de önemli felsefeci insanlar. Bu eserleri okuduklarında birçok insanda aydınlanacaktır.